Günaydın Derya, Ulusal Kanal izleyicilerini Ankara'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden selamlıyoruz. Bugün tabii Ankara yine hareketli, hem meclis hareketli, mecliste grup toplantıları var. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı olması sıfatıyla bugün de grup toplantısı yapacak ama öncesinde Ankara'nın en önemli bugünkü gündem maddesi Suriye'den gelecek heyet. Şam'dan gelecek ilk heyet bugün Ankara'da olacak. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başbakanı İbrahim Kalın Suriye'deki yeni yönetimin, geçici hükümetin muhataplarıyla bugün toplantı yapacaklar. Tabii bu heyetin gelişi şöyle duyuruldu. Mevcut geçici hükümetin Dışişleri Bakanı, Suriye Dışişleri Bakanı sosyal medya paylaşımından Türkçe attığı tweetle duyurdu. Zaten Türkiye'de eğitim görmüş bir kişi olduğu için de Türkçe'de bildiğini, Türkiye'ye teşekkür ettiğini duyurarak yani bu süreç içerisinde Türkiye'nin desteğine teşekkür ziyareti gibi de değerlendiriliyor ve hani bu üç kurumun Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı heyet olarak ilk ziyaretleri Türkiye'ye yapılmış olacak. Masada ne var? Masada tabii ki Türkiye açısından zaten heyetin de bileşimine baktığımızda Dışişleri, Savunma ve MİT, istihbarat yani güvenlik odaklı bir toplantı olması bekleniyor ve en önemli mesele de aslında Suriye'nin kuzeyindeki YPG, PYD'nin geleceği, Suriye'nin toprak bütünlüğü, siyasi birliği ve üniter yapısının nasıl sağlanacağı meselesi. Bu konuda çokça aslında düğüm noktası orada, çünkü Amerika'dan gelen açıklamalara baktığımızda IŞİD'le mücadele kisvesi altında YPG ile ilişkileri sürdürme yönündeki açıklamalar arka arkaya geliyor. Bir yandan da Avrupa'da çok sayıda Almanya, Fransa başta olmak üzere Dışişleri Bakanlığı düzeyinde Şam'a ziyaretler yapıldı ve o ziyaretlerde de geçici hükümetle yapılan toplantılar sonrasında yapılan açıklamalara baktığımızda da YPG'nin işte PKK'nın Suriye kolunun IŞİD'le mücadelede önemli başarılar kazandığını bugüne kadar ve dolayısıyla onların kazanımlarının korunması konusunda Batı'dan gelen yoğun bir basınç olduğunu görüyoruz. Ayrıca hafta sonu da biri Avrupa'da, Amerika ve Avrupa ülkelerinin katıldığı, Türkiye'nin katılmadığı, bir tanesi de Suudi Arabistan'ın başkentinde yine Suriye konusunda bölge ülkelerinin katıldığı, Türkiye de oraya katıldı. Toplantılar yapıldı Suriye'nin geleceğine ilişkin. Bu toplantıların arkasından şimdi Suriye heyeti Ankara'ya geliyor. Bugün muhataplarıyla görüşülecek. En önemli mesele dediğim gibi Suriye'nin üniter birliği nasıl sağlanacak? YPG nasıl silah bırakacak? Suriye ordusunun entegre olması ne anlama gelir? Bir yandan oradaki YPG'nin başı Mazlum Abdi'nin de açıklamaları oldu. Biz Suriye ordusuna entegre olacağız ama askeri varlığımızı blok halde koruyacağız anlamına gelen açıklamalar da yaptı. Dolayısıyla Türkiye bir yandan orada tek silahlı kuvvet Suriye ordusu olmalı, hiçbir şekilde varlığını kabul etmiyoruz derken bir yandan da oradaki on binlerce Amerikalı'nın eğittiği, silahlandırdığı PKK'nın Suriye yönetimine, Suriye ordusuna entegre olabileceğini, katılabileceğini de dile getiriyor. Muhtemelen bugünkü görüşmede de bunların ayrıntıları konuşulacak. Biz de takip edeceğiz. Diğer önemli bir konu Derya, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün grup toplantısında konuşacak. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu Diyarbakır ve Urfa'ya gitti ve orada da aslında beklentiler vardı. İşte açılımla ilgili sıcak mesajlar vereceği yönünde beklentiler vardı ama Cumhurbaşkanı Erdoğan burada daha önceki söylemlerinde olduğu gibi terörsüz Türkiye söylemini devam ettirdi ve orada da ya silah bırakacaklar ya silahlarıyla beraber gömülecekler açıklamalarında bulundu. Şimdi burada tabii hafta sonu bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan Urfa'ya, Diyarbakır'a giderken DEM Parti heyeti de Edirne'ye, Kandıra'ya gitti. Tutuklu, terörden hükümlü Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la görüştüler. Selahattin Demirtaş da bu <clears throat> süreçle ilgili Öcalan'ın mesajlarının arkasındayız. Cumhurbaşkanı'na, Özgür Özel'e, Devlet Bahçeli'ye özellikle teşekkür iletti ve sürece desteğim tam açıklamasında bulundu. Dolayısıyla DEM Parti heyetinin meclisteki turu tamamlandıktan sonra eski HDP eş başkanları Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'da ziyaret ettikten sonra şimdi önümüzdeki süreç aslında İmralı heyetinin ikinci kez Abdullah PKK elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşmek için adaya gitmesi gündemi var. Burada dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklama yaptı ve burada dedi ki ikinci kez gidildiğinde şey olması lazım, silah bırakma çağrısı yapılması lazım ifadelerini kullandı ve DEM Parti'nin ziyaretleriyle ilgili de son derece olumlu açıklamalar yaptı. Bunlar iyi gelişmelerdir dedi. Memnuniyet vericidir DEM Parti'nin ziyaretleri. Temaslar bizim nezdimizde müsbet gerçekleşmiştir açıklamaları da bulundu. Hatta Sayın Bahçeli'ye grup toplantısı sonrasında DEM Parti eş başkanı, HDP eş başkanı tutuklu Selahattin Demirtaş'ın mesajları sorulduğunda son derece olumlu ve gururlu açıklamalar değerlendirmesi yaptı. Yani aslında sürecin başında 22 Ekim'den beri Devlet Bahçeli bu süreci başlatan isim olarak çeşitli kez açıklamalar yaptı ama o açıklamalarda hep şuna vurgu yapıyordu. Ne Kandil ne Edirne, yani ne Kandil'deki PKK yönetimi ne de Demirtaş muhatap Öcalan olmalı diyordu. Şimdi bu Demirtaş'tan gelen mesajlar sonrasında Devlet Bahçeli de aslında Demirtaş'ın da sürece dahil olduğunu ve herkesin katkısı olacağını, onurlu ve gururlu bir barışta herkesin katkısı olabileceğini ifade ederek aslında Demirtaş'la da buluşmuş oldu. Yani <clears throat> Öcalan'dan sonra PKK ve PKK'nın etkilediği kuvvetlerin, yönettiği kuvvetlerden önemli bir isim, figür Selahattin Demirtaş. Onunla da olumlu bir noktada Devlet Bahçeli buluş oldu. Bu da dünkü grup toplantısı sonrasında gazetecilerin soruları üzerine yaptığı değerlendirmeden ortaya çıkıyor. Derya, şimdi tabii burada DEM Parti'nin değerlendirmesi de önemli. Tabii bu süreçte ziyaretlerde çok açıklamalar yapılmıyor. Önceki açılım süreçlerindekinden farklı olarak daha sınırlı şekilde parti ziyaretlerinde de, meclisteki ziyaretlerinde olsun, diğer ziyaretlerde de daha kısa değerlendirmeler konuşulmuştu. Şimdi dün Sırrı Süreyya Önder PKK'ya müzahir yakın bir ajans olan Mezopotamya Ajansı'na röportaj verdi ve orada dikkat çeken bir ifadede bulundu. Dedi ki şu an devletin iki farklı yaklaşımı var. Hani ne olduğunu tam anlayamıyoruz. Bir tarafta işte Kürt sorununu çözerek Orta Doğu'da barış, Türkiye'de de Suriye'de de barışı tesis etmeyi hedefleyen bir yaklaşım var. Bir tarafta da Kandil'in, düzeltiyorum, eldivenin içindeki hani kadife eldivenin içindeki demir yumruğu hazırlayan da bir taraf var. Bu sürecin nereye evrileceğini gördükten sonra daha net konuşabiliriz. Şu an çok da önümüzü göremiyoruz. Endişeli bir açıklama yaptı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün öğlen grup toplantısında yapacağı açıklamalar da bu bakımdan önemli. Çünkü artık heyet partiler ziyaretini tamamladı. Demirtaş'ı Figen Yüksekdağ'ı da ziyaret etti. Şimdi ikinci görüşmeye gidilmesi bekleniyor ama bu görüşmenin ne zaman olacağı konusunda henüz bir takvim, net bir tarih yok. Dediğim gibi DEM Parti heyeti devletin iki farklı eğilim olduğuna dikkat çekiyor. İkincisi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne düşündüğünü Net olarak ne düşündüğünü merak ettiklerini dile getiriyorlar. O bakımdan bugünkü <coughs> ziyaretler ve AK Parti grup toplantısı yapılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajlar da önemli. Ankara'da özel olarak <coughs> gündem bu. Tabii bir yandan mecliste de yoğun bir tartışma var. Aslında milyonları ilgilendiren bir tartışma süreci yaşanıyor emeklilerle ilgili. Malum emeklilerle ilgili hükümet bir rakam açıkladı ama bunun meclisten geçmesi, yasalaşması gerekiyor. Bunun içinde çok sıkı bir çalışma yapılması gerekiyordu ama şu an bugün çarşamba, cuma günü meclis 2 haftalık tatil dönemine araya girecek. Dolayısıyla <coughs> kanunun çıkması için dün akşam da tartışmalar yaşandı ciddi bir şekilde ve muhtemel ki Şubat ayına kalması bekleniyor kanunun çıkmasının. Dolayısıyla emeklilerin Ocak ayında eski rakamdan, yani en düşük emekli maaşı olan 12.000 liradan maaşlarını alması ve <clears throat> muhtemel ki Şubat ayında geriye dönük farklarla beraber alması gerekiyor. Çok özür diliyorum, bir öksürük tuttu. Sabri arkadaşım sağ olsun yardımcı oluyor.
Estağfurullah, lütfen, lütfen suyunuzu için. Evet, Ulusal Kanal Ankara temsilcisi Sayın Adnan Türkkan Ankara'dan elindeki notları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemini aktarıyor. En önemli gündem şu an İmralı heyetinin meclisteki partilerle yaptığı, gerçekleştirdiği görüşmeler ve bugün Suriye'den bir yönetimden bazı isimlerin Türkiye'ye gelip görüşme gerçekleştirecek olması. Devam edebilirsiniz Adnan Türkkan, buyurun, dinliyoruz sizi.
<clears throat> Evet. Dediğim gibi Meclis Genel Kurulu'nda da tabii çeşitli şeyler konuşuluyor. Emeklilerle ilgili bir yasa hazırlığının bir torba yasa şeklinde diğer hazırlanan yasaların içerisine konarak çıkması bekleniyor ama ihtimaldir ki Şubat ayına kalacak ve emeklilere Ocak ayında da eski düzeyde maaş yatacağı bekleniyor. Son olarak da şu an grup toplantısı yapılıyor. Yeni Yol grubu kuruldu, partisi kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Hatırlayalım, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi grubu vardı mecliste ve Gelecek Partili milletvekilinin istifa edip AK Parti'ye geçmesiyle fiilen grup düşmüştü, 20 sayısından aza indiği için milletvekili sayısı. Sonrasında bazı Gelecek Partisi'ne Deva Partisi'nden takviyeler gelmişti. Bu süreç içerisinde hızlı bir görüşme trafiği yaşandı ve Saadet, Gelecek ve Deva Partilerinin meclisteki grup çalışmalarını sağlıklı yürütmek amacıyla Yeni Yol isimli parti kuruldu. Bu Yeni Yol Partisi Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin meclisteki Bileşimden oluşuyor. Şu an fotoğrafta da görüyorsunuz. Saadet Partisi Başkanı Mahmut Arıkan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bugünkü grup toplantısında her üç lider de 15'er dakikalık konuşma yapıyorlar. O bekleniyor. Bunu da izleyicilerimize meclisteki son gelişme olarak aktaralım.
Ulusal Kanal Ankara temsilcisi Adnan Türkkan'a çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Ankara'nın ve meclisin notlarını aktardı.